10 yıllık bankacılık mesleğimden cuma namazına göndermiyorlarsa 1988 yılında istifa ederek tespih satmaya başladım. Müdür bey diyorum, cuma namazına gidebilir miyim? Gidemezsin, git görevin başına. Sen kimsin ya? Ben sana mı itaat edeceğim, Rabbime mi itaat edeceğim? Rabbim gideceksin diyor, müdür gidemezsin diyor. İtaat mi? İtaat Allah Celle ve Ala. Bastım istifayı, çıktım gittim. 36 senedir bu tespih satıyorum. Bak tezgahım burada, çorbam kaynıyor. Tespih satarak ev olur mu, araba olur? Kardeşim olur, olur. Yeter ki sen Rahman ve Rahim olan Allah Celle ve Ala'ya sırtını yasla. Bir Amerikalı biri geldi, bakıyor tezgaha. Yıl 30 sene falan var yani. Dedi, what does mean la ilahe illallah? Ne demek la ilahe illallah? Dedim, there is God, God, Tanrı yoktur. There is God suddenly Allah. Yalnız Allah vardır. Aradan 6-7 sene geçti. Biri geldi, sarıklı sakallı cübbeli. Selam aleyküm dedi. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Beni tanıdın mı? Ben dedim Mr. Flaka. Şimdi benim adım Mr. Selman. Ben Amerika'da bir gazetenin köşe yazarıyım. Yazdığım yazılarla onlarca insan Müslüman oldu. Bugün halkımızın çoğunda namaz yok. Allah hepsine hidayet nasip eylesin. Allah ıslah eylesin. Allah namazla şereflendirsin. Güzel.